Selam, ben Zübeyde. Hoş geldiniz. Bugün Y K S çalışmalarımın dördüncü günü ve saat gece, bakıyorum hemen <laughs> duvardan, iki. Aynen iki olmak üzere. Şimdi bugün neler yaptığımı söyleyeceğim. Bir de birkaç soruya yanıt vereceğim. Bugün logaritmayı baştan sona çalıştım. Eyüp B kanalından çalıştım ve çok güzel bir kanalmış. Hem sorular üzerinden anlatması çok güzel hem de gerçekten en gerekli kısımları veriyor bence. Çok hap bilgiler haline veriyor, sonra soru çözüyor ve güzel örnekler de çözüyor. <laughs> Enes Çelik, teşekkür ederim bunun için. O önermişti bana. Ondan sonra şey yaptım. Sosyal denemesi çözdüm bir tane. Onu çok geç çözdüm. Yani ilk sosyal denemesine göre bence normal bir sonuçtu. <laughs> Şey diyorum, sosyalim de bok gibiymiş, onu fark ettim diyorum. Babam diyor ki e, normal. Evet haklı. Çünkü sayısal çıkışlıyım. T M çıkışlı değilim. Ama birazcık hatırlamam gerekiyor bilgileri. Ortaokul defterlerime bir göz atsam iyi olur. Bir de edebiyat kampının, benim hocam edebiyat kampının ikinci gününü izledim. Böyleydi. Bugün daha çok A Y T konu çalışmaya çalıştım. Ee, istediğim A Y T edebiyat kitabını babam kırtasiyede, kitap evinde bulamadı. O yüzden onu internetten söyleyeceğim. Aynısını, ya benim hocamın şeyini söyleyeceğim. Videolu, konu anlatımlı ve testli kitapları var ya, onlardan A Y T tarih ve A Y T edebiyat için söyleyeceğim. Birisi bu arada şeyi önermiş. Apotemi'nin <clears throat> pardon, sosyal, T Y T sosyal özetlerini önermiş. Ona da bir bakacağım. Birazcık işte şimdi hangi kitabı alsam diye düşünüyorum. Çünkü uzak kaldım yani <laughs> bu alandan ve Karekök yayınlarını falan unutmuşum. Çok temel bir şeydir aslında. Bir tek aklımda üç D vardı ve ben hiç üç D çözmedim. Bilgi sarmalından bir şeyler belki alırım. Onun sosyal denemesini aldım. Ben de onun mat denemeleri var. Onu biraz çözerim. Böyle. Şimdi şeye geçelim. Kaç net yapıyorsun diye soruyorsunuz. Şimdilik net sayımı söylemek istemiyorum. Aslında sınava kadar söylemeyi tercih etmeyeceğim yüksek ihtimalle. Çünkü biraz jinxlemekten korkuyorum. Yani söylersem sanki bir daha o neti yapamam gibi. Şu an bana yeten <laughs> bir net yapıyorum. Allah bereket versin diyelim. Onun dışında kaç saat çalışıyorsun demiş birisi. Ee, kaç saat çalıştığımı saymamıştım. Ben Y K S'ye ilk hazırlanırken, iki bin yirmi bir Y K S için çalışırken saate çok önem veriyordum. Günde kaç saat çalıştığıma. Ama bu benim verimsiz çalışmama sebep olmuştu. Çünkü gerçekten o saati doldurmaya odaklanmıştım bir süre sonra ve hangi konuyu ne kadar verimli çalıştığım daha az önemli hale gelmişti benim için. O sayıyı kronometrede görünce çok daha fazla tatmin oluyordum. Bu sefer bunu yapmamaya çalışıyorum. O yüzden saymamıştım kaç saat çalıştığımı. Kronometre açmamıştım. Ama bugün açtım. beş saat on dakika çalıştım bugün. Çalışmaya biraz geç başladım bugün ama hani şu anda yeterli bence.
Birazcık daha test çözsem iyi olurdu ama dediğim gibi hala elimde kaynaklar yok. Bir de konu eksiklerim varken test çözünce moralim bozuluyor. Çünkü yanlışım çok çıkıyor. Tabii ki bu şey değil, böyle konularım mükemmel olana kadar, öğretmen gibi anlatana kadar konu çalışacağım falan demek değil de. Ama yine de konularımı birazcık daha tamamlamak istiyorum ve kitap eksiklerimi tamamlamak istiyorum. Bugün birazcık panik yaptım. Video kaç dakika? Üç buçuk dakika, tamam. Bugün birazcık panik yaptım. Ya yapamazsam diye, yeterli çalışmıyorum falan diye düşündüm. Ama zaten yeterli olup olmadığını sınavda göreceğim. Ki sınav da bunun kesin ölçütü değil. O yüzden bir şimdilik sakin deyip <laughs> çalışmaya devam edeceğim. Bence elimden geleni yapıyorum şu anda. Özellikle bir şeyleri hatırlamam gerektiği için ve daha dört gün oldu çalışmaya başlayalı. İlk başta başladığım edebiyat kanalıyla devam etmiyorum mesela. Birazcık kafamda ne yapmam gerektiğini oturtmaya çalışıyorum ve deneme yanılma da bunda önemli bir yere sahip. Çünkü bir şey deniyorum ve bakıyorum o kadar da verimli değil, benim için mantıklı değil, o zaman değiştireyim diyorum. Böyle. Ee, yarın için hiçbir işim yok aslında. Sadece ders çalışacağım. Bir de bir arkadaşımla muhabbet edeceğim. Onunla bayağıdır konuşmadık. Perşembe günü için de gözlük randevum var. üç ay sonra gözlüğüme kavuşacağım. Böyle. Hoşçakalın.